Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Türevin onuncu testiyle karşınızdayım. Hemen başlıyorum. Bir dik üçgende dik kenarlardan biri ile hipotenüsün uzunlukları toplamı dokuz birimdir. Bu dik üçgenin alanının eşit olabileceği tam sayı değerleri kaç tanedir diye soruyorum. Şimdi bir dik üçgen çizdim. Dik kenarlardan biri x olsun. Hipotenüs dokuz eksi x ki toplamları ee, şey olsun. Ne o? dokuz olsun. Burası nedir? Hipotenüsün karesinden bunun karesini çıkartacağım. Bunun karesi seksen bir eksi on sekiz x artı x kare, x kare çıkardım. seksen bir eksi on sekiz x geldi. Bunun karekökünü alınca da bu dik kenar geliyor. Bu ikisinin çarpımının yarısı benim ee, neyim oluyor? Alanım oluyor. Alan eşittir. Bu ikisinin çarpımının yarısı, yani x çarpı kök içerisinde seksen bir eksi on sekiz x bölü iki. Çarpımın türevini yapmaktan kurtulmak için içeriye atacağım. Diyeceğim ki x kare olarak içeriye girecek. seksen bir x kare eksi on sekiz x küp bölü iki. Şimdi bu ifadenin en küçük değeri bir kere sıfıra yaklaşıyor. Sıfır olamaz ama sıfıra yaklaşıyor. Neden? Bu arkadaş sıfıra doğru gider. Bu çok büyür, bu çok küçülür. Olur bir şekilde. En büyük değeri nasıl bulacağım? O da maksimum minimum problemleri. Türevini alacağım, sıfıra eşitleyeceğim. Türevini alırken bu ifadenin en büyük değeri olabilmesi için kökün içerisinde en büyük olması lazım. Sadece kökün içerisinde türevini almak yeterli. seksen bir x kare eksi on sekiz x küpün türevi nedir? Yani yüz altmış iki x eksi elli dört x kare. Yani elli dört x parantezinde buradan üç geldi, yan taraftan x geldi. Yani sıfır ile üç arasında bir değer alacak ee, şey x'imiz. X üç olursa en büyük değerine ulaşmış olacak. X'in üç olduğu zamana bakacağım şimdi. Alan ne olur x üç olursa? Alan dediğimiz şey şöyle olur. üç çarpı üç koydum elli dört, seksen birden çıkardım yirmi yedi, üç kök üç geldi orası bölü iki, yani dokuz kök üç bölü iki. dokuz kök üç bölü iki nedir? Burası bir nokta yedi yaklaşık. bir nokta yedi ile dokuzu çarparsam on bir nokta on beş nokta üç oluyor. ikiye bölersem yedi nokta altı küsür oluyor. Alanın en büyük değeri yedi nokta altı küsür. Tam sayı değerleri kaç tane? yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olacak. Geldim ikinci soruya. F fonksiyonunun grafiğini verdim.
Hangisinde, bu aralıklardan hangisinde bu artı bunun toplamını üç sağlayan bir tam sayı değeri vardır diye soruyor. Şimdi f fonksiyonu böyle doğrulardan oluştuğu için türevi de sabit sayılardan oluşuyor. Mesela eksi iki ile sıfır arasında bu aralıkta türevi bu doğrunun eğimine eşit. Yani bire eşit. Bu aralıkta sabit fonksiyon olduğu için sıfıra eşit türevi. Bu aralıkta yine ikiye iki olacağı için eğim bir olacağı için bire eşit. Bu aralıkta ikiye dört olduğu için ikiye eşit bu f fonksiyonunun türevi. Şimdi ya bu iki aralıktan birinde ya da bu iki aralıktan birinde türevlerin toplamı üç gelebilir. Yani A sıfır iki aralığında olsa bu sıfır iki aralığında olur. Bu da beş eksi sıfır ile beş eksi iki aralığında olur. Yani üç beş aralığında olur. üç beş aralığı olur. sıfır iki burası. sıfır iki burası zaten. sıfır ikiye niye giriyorsun? sıfır ikiye girme. bir üç aralığından bir değer gelse, bir üç aralığından bir değer gelse A, bu da beş eksi bir ile beş eksi üç aralığından, yani iki dört aralığından olur. En fazla bir oluyor. Bu aralıktan bir şey gelmesini istiyorsak ya A'nın altı ile dört arasında olması lazım ya da beş eksi A'nın altı ile dört arasında olması lazım. dört ile altı arasında olması lazım. Burada beş eksi A'nın aralığı ne oluyor? Eksi ile çarptım. Eksi altı, eksi A, eksi dört. beş ile topladım. Eksi bir, beş eksi A, beş eksi A, bir. Hatta ben biliyorum ki eksi bir sıfır aralığında olmalı. Bu eksi altı eksi beş aralığında olmalı. O zaman bu dört beş aralığında olmalı. dört beş aralığı zaten kesin. Burası oldu. Dikkatinizi çekiyorsa. Yani bir e, kısım burada, bir kısım burada olacak şekilde tuttu. dört buçuk mesela sağlar. dört buçuk diyorum. beş buçuk sağlar. beş buçuk olunca A, beş buçuk f'nin türevi beş buçukta ikidir. Eksi buçuk da birdir. Toplamları üç gelir dersiniz. Geçtim. Soldan türev sağdan türevi göstermişiz. Dik koordinat düzleminde verilen f fonksiyonu en fazla kaç farklı a gerçel sayısı için soldan türevle sağdan türevin toplamının sıfır olduğu bir şeyi sağlayabilir. Bir kere arkadaşlar eğer türev varsa soldan türev sağdan türev eşittir o türeve olacak. Limitteki gibi zaten limit bu. Yani mesela buradaki burada türev var. Teğetin eğimi sıfır. O zaman bu nokta için sağdan türev sıfır, soldan türev sıfır, toplamları sıfır. Bu nokta için de aynı şey. Sağdan türev, soldan türev toplamları sıfır. Bu nokta için de aynı şey. Bu nokta için de aynı şey. Diğer yerler türev var. Mesela bu nokta için türev var ama sağdan türev, soldan türev ikisi de pozitif, toplamları sıfır olamaz.
Şimdi bir, iki, üç, dört için kesinlikle ama kesinlikle bu denklem sağlanabilir dört nokta için. Bir de şurada bir nokta var. Soldan türev şöyle bir şey olacak. Sağdan türev böyle bir şey olacak. Biri diğerinin tam olarak eksili olsa olursa, mesela bir iki, diğeri eksi iki olursa toplamları kesinlikle ama kesinlikle sıfır çıkacak. Olabilir, olmayabilir. bir, iki, üç, dört, beş nokta için olabilir diyeceğim, geçeceğim. A pozitif gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar üzerinde f fonksiyonu böyle tanımlanıyor. F'in a üzeri a'daki türevi bölü a üzeri a eşittir beş olduğuna göre f dört kaçtır diye soruyorum. Hemen türev alacağım her tarafın. Bu arkadaşın türevi f'in türeviyle başlıyor. X üzeri a çarpı için türevi. İçin türevi ne demek? A başa gelecek. Üst biraz alacak. Şöyle olacak. Eşittir karşı tarafın türevi iki a artı bir çarpı üst biraz alacak. X üzeri iki a. A zaten sabit sayı olduğu için o çöpe gitti. Sonra diyeceğim ki a üzeri a olabilmesi için x'in yerine a koymak lazım. X'in yerine a koyduğum zaman a çarpı a üzeri a eksi bir çarpı f türev a üzeri a eşittir iki yüz iki a artı bir tane a üzeri iki a geldi mi? Geldi. Sonra diyeceğim ki bu arkadaş a üzeri a. Bu a üzeri a ile bu a üzeri a gitti. Burada a üzeri a kaldı. Bu a üzeri a'nın karesi çünkü. Bunu da bunun altına atarsam f türev a üzeri a bölü a üzeri a eşittir iki a artı bir geldi. Ve bunun cevabı beşmiş. O zaman a'nın iki çıktığını görebiliyor muyuz? Evet. O zaman f dördü bulabilirim. Bana şöyle bir şey vermiş. X kare eşittir x üzeri beş eksi iki diye bir şey vermiş. A yerine iki koyduğum zaman f dört için x yerine iki koymam lazım. F dört eşittir otuz iki eksi ikiden cevap otuz gelecektir dedim ve geçtim. Sıradaki sorum f fonksiyonunun grafiğini vermişim. Gerçel sayılar üzerinde g fonksiyonu şöyle tanımlanıyormuş. Eğer türevi varsa türevine eşit, türevi yoksa sıfıra eşit şeklinde bir f fonksiyonu tanımlıyorum. Buna göre fx büyüktür gx eşitliğini eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye de soruyorum. Şimdi türevini alacağım. Türevi olmadığı yer bir tane zaten. Sıfırda türevi yok. Orada g sıfır eşittir sıfır. Türevi varsa da türevine eşit. Mesela buradaki türevine bu doğrunun eğimi. Bu doğrunun eğimi ne? iki artmışken x'ler, y'ler, y'ler de altı artıyor. O zaman eğimi üç, eğimi üç ise buradaki türev üç, buradaki türev üç ise şöyle bir türev var. Şurası üç. G fonksiyonunu çiziyorum şu anda. Bu arkadaşın eğimi eksi iki. Çünkü x'ler üç arttığı zaman y'ler iki, e, altı azalıyor. O zaman eğimi eksi iki. Eksi iki ile çizelim şöyle. Eksi iki.
Nerelerde f G'den daha büyük? Tam olarak şuralarda arkadaşlar. Şu yeşil kısımda e, kırmızı fonksiyon, mavi fonksiyon yani G'nin üzerinde. O yeşil kısım neresi? Dikkatinizi çekiyorsa üç tam yarısı. O zaman eksi bire üç olması lazım burasının. Ee, yarıya böldüm ben burayı üçe gelebilmesi için. Burada da altıya üç ise burası eksi iki olacak arkadaşlar. Neye eksi iki olur? dörde eksi iki olur. Buranın da dört olacağı garanti. Eksi bir ile dört arasında f daha büyük, daha yukarıda. O yüzden eksi bir dört aralığı diyeceğim, bu eşitsizliğin çözüm kümesine geçeceğim. Yerel maksimum, yerel minimum değerlerinin çarpımı kaçtır diye soruyor. Bu soruda f fonksiyonu için. Ben hocam çizeceğim bunu. Çizeceğim, çizeceğim, çizeceğim. Nasıl çizeceğim? Şöyle çizeceğim. Diyeceğim ki nasıl çizelim? Şöyle bir kağıdımızı alalım. Buraya çizelim. Daha güzel olsun. Şöyle çizdim, şöyle çizdim. Keşke ikide bir şey yapsaydım. Sildim ben bunu. Şöyle daha güzel çizeceğim. Şöyle. Evet. iki ile beş biraz daha göze bassın diye. Hop x, hop y olsun burası. X ile y. Şurası iki olsun. Şurası beş olsun. beşe iki. Bunlar kritik noktalar. Tamam. Elimizde böyle bir bilgi var. Şimdi ikiden küçükken dört x fonksiyonunu çizeceğim. dört x fonksiyonu. ikiye eşitken de dört x fonksiyonu. iki olduğu zaman cevap sekiz çıkıyor. Tamam. iki ile beş arasında eksi iki x artı altı fonksiyonunu çizeceğim. iki koyduğum zaman eksi dört geliyor. Pardon. Eksi dört artı altıdan iki geliyor dikkatinizi çekiyorsa. Şurası iki. Şöyle. Ee, ve beş koyduğum zaman eksi dört geliyor. Aşağı doğru ineceğim. Eksi dörde kadar. Eksi dört dahil. Şöyle. Sonra altı x eksi otuz dediğim şey de beş koyduğum zaman sıfır çıkacağı için şuradan başlayacak ama boşluk. Şöyle yukarıya doğru altı eğim yapan bir doğru. Bu mor fonksiyon benim fonksiyonum. Hiç türeve gerek yok. Yerel maksimum, yerel minimum değerlerinin çarpımını soruyor. Şimdi bu arkadaşın yerel maksimum değerleri neresi? Şurası arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorsa. Burada bir maksimum değeri var. Hatta arttı, azaldı. Demek ki şurası yerel maksimum noktası. Bu da onun değeri. Burada da azaldı, arttı. Burada bir yerel minimum noktası var. Bu da onun değeri. Bunların çarpımını soruyorum. Eksi otuz iki geliyor cevap. Geçiyorum.
Kök x diye bir fonksiyon var. on iki eksi x diye bir doğru var. P sıfır ile on iki arasında bir nokta olmak üzere Ali mavi kalem ile sıfır P noktasından başlayıp y eksenine dik bir şekilde ilerleyip y kök x eğrisine ulaşıyor. Y eşittir kök x eğrisine değdiği noktadan x eksenine dik bir şekilde ilerleyip on iki eksi x noktasına ulaşıyor. Y eşittir on iki eksi x doğrusuna ulaşıyor. Doğru. Y eşittir on iki eksi x noktasına değdiği noktadan y eksenine doğru dik bir şekilde ilerleyip y ekseni üzerinde duruyor. Yani bu mavi çizgilerden bahsediyor. Mavi kalemli çizgi, çizgilerin toplam uzunluğunun en az olması için P kaç olmalıdır diye soruyor. Hemen bakalım. Şimdi bir kere şunu anlaşalım. Y P olduğu zaman x P kare oluyor. Yani x'in yerine P kare koyduğum zaman P oluyor. Burası P kare. Sonra P kareyi burada yerine koyduğum zaman burası da on iki eksi P kare oluyor. Dikkatinizi çekiyorsa. Şimdi şu uzunluk P kare. Bu uzunluk da aynı P kare zaten. Peki şu uzunluk ne? on iki eksi P kareden P'yi çıkartarak bulunuyor. P kare çizdim artı on iki eksi P kare eksi P çizdim artı P kare çizdim. Bunların toplamının en az olmasını istiyorum. P karelerin gittiğini görüyorum. Yani P kare eksi P artı on ikinin en az olmasını istiyorum. Türevini alıp sıfıra eşitleyeceğim. iki P eksi birin en az olmasını istiyorum. P'nin bir bölü iki olmasını istiyorum demektir. Zaten bana P'yi soruyordu. Geçtim. A pozitif bir gerçel sayıdır. Gerçel sayılarda f fonksiyonu böyle tanımlanıyor. F fonksiyonunun yerel minimum noktasının ordinatı apsisinin eksi dokuz katıdır. Ordinatı yerel minimum noktasının ordinatı apsisinin eksi dokuz katıdır. Ne demek? Apsisi A olsa A olmasın burada var. Apsisi B olsa ordinatı eksi dokuz B çıkacak. Yerel noktasının apsisi ordinatı böyle olacak. Yerel minimum noktasının apsisinin ordinatını nasıl buluyorsunuz? Şöyle buluyorsunuz. Diyorsunuz ki türevini alayım. Türevini aldım. üç x kare eksi türevini aldım üç a kare. üç parantezini aldım. X eksi a x eksi x artı a çıktı. üç parantezinde. Ee, eşitsizlik tablosu yapayım dedim. Bir kök a, bir kök eksi a. A pozitif gerçel sayı olduğu için bu daha küçük. Çizdim çizdim iki de, ikisi de tek katlı kök. Artı eksi artıları yazdım. Bu f türev. F'in kendisi nasıl? Artıyor, azalıyor, artıyor. O zaman yerel minimum noktası nerede? A'da. Keşke A yazsaydım. Karizmatik olurdu. Demek ki apsisi A, ordinatı eksi dokuz A imiş gerçekten. Çünkü apsisini bulmuş oldum. Yerel minimum noktası. Yani A koyduğum zaman eksi dokuz A çıkacak. A koydum. A küp eksi üç A küp eksi A eşittir eksi dokuz A çıktı. Eksi iki A küp eşittir eksi sekiz A çıktı. A'nın sıfır olmadığını biliyorum. A'lar gitti, ikiler gitti. Ee, ondan sonra eksiler gitti. A kare eşittir dört çıktı. A'nın eksi olmadığını biliyorum. A iki.
F üçü soruyor şimdi bana. F üç dediğim şey de şöyle bir şey. F üç eşittir yirmi yedi eksi dokuz a kare eksi a. A dediğim iki idi. dokuz a kare otuz altı, yirmi yediden otuz altı çıkardım. Eksi dokuz eksi iki de buradan eksi on bir geldi mi? Geldi. Bitirdim mi? Bitirdim. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşçakalın.